Her şeyi Cumhurbaşkanı yüklüyorlar. Nerede CHP? Nerede öbürleri?
Deprem bölgesi için çözümün nedir mesela?
Abi hepsi birlik ve beraber olursa yenerler abi.
Tayyip bizim babamız. Tayyip giderse ülke perişanlık. Herkes birbirine girecek.
Evet. Konuşan bir Türkiye, Tayyip'in dünyası. Kürt Kürt olduğunu söyleyemiyordu.
Tayyip olmazsa bu ülke olmaz.
Alevi Alevi olduğunu söyleyemiyordu.
Görmüyor, görmüyor.
Herkes konuşamıyor.
Daha Türkiye yolunu aldı. Milyonlarca tonluk gemi gidiyor. Daha boşa onlar. Aha kendinizi yırtın.
Hayatımda ilk defa oy kullanacağım. İHA'dır, SİHA'dır bu gibi gelişmenin ben arkasındayım. Ve benim gibi milletini seven gençler de bunun arkasındadır. Biz HDP ile birlikte olan Millet İttifakı'na oy vermiyoruz. Sürekli hani AK Partiler 60 yaşında falan diyor ya, öyle bir şey yok işte. Biz Cumhurbaşkanı'nın, biz Recep Tayyip Erdoğan.
Z kuşağı varmış demek ki.
İmamoğlu seçimden beri ben herhangi bir hizmetini görmedim.
Hesabınıza gelmiyor değil mi?
Bir kilo soğan olmuş.
Ya soğanı yapan CHP'dir, CHP'dir. Evet, CHP'dir.
Ben bir depremzedeyim. Hatay'dan geldim. Teşekkür ederiz. Şu an depremzedeyim ama öyle bir durum yaşanıyor ki bakın geçen hafta Hatay'daydım ben de bayramda. Ön tarafta seçim otobüsleri geçiyor. Arka tarafta enkazlarımız var. 13,5 milyon depremden etkilendik ama herkes seçim derdinde. Deprem günü almışlar ikameti. Vermişler insanlara parayı. Ondan sonra ortada milletin parası yok şu anda. Ben alamıyorum. Ben alamıyorum. Ben depremzedeyim.
Hayır, kaç tane ev yapıldı?
Ben depremzedeyim.
Biliyor musun kaç tane ev yapıldı?
Seçim
Biz hepsini izliyoruz. Burada da yalan söylemeye gerek yok.
Yalan değil. Bir dakika. Ben size açayım mı fotoğrafları? Seçim otobüsleri. Evet, evet. Ben depremzedeyim. Kimliğimi göstereyim mi sana? Bak bak.
Her şeyi Cumhurbaşkanı'na yüklüyorlar. Her şeyi Cumhurbaşkanı yüklüyorlar. Nerede CHP? Nerede öbürleri? Bir tek Cumhurbaşkanı mı suç her şeyde? Öbürleri nerede? CHP nerede? HDP nerede? Birlik beraberlik değil mi abi? Abi yok. Hepsi beraber çalışması gerekmiyor mu? Niye hep Erdoğan? Niye hep Erdoğan?
Size katılıyorum ama şöyle katılıyorum.
Hayır.
Bakın ben devletten şu anda herkesi seçim bırakıp bu 13,5 milyon insanın mağduriyetiyle CHP'si, AKP'si hepsi.
Erdoğan,
Herkes seçim derdinde şu anda. 13,5 milyon insan, siz burada İstanbullusunuz. Başınıza bir şey gelmiyor. Ben depremzedeyim. Bakın 4-3 aydır memlekete gidip geliyorum. Her şey aynı. Geçen hafta başladı daha.
Ben de Almanya'dan geliyorum. Bir tek o değil.
İşte
hep Erdoğan. O alakası yok, alakası yok. Hep Erdoğan, hep Erdoğan. Nerede CHP? Nerede?
Çünkü hükümette AK Parti olduğu için.
Abi o değil. Hepsi birlik beraber olacak. Bir tek Erdoğan değil. Hepsi birlik ve beraber.
Kime oy verdin? Cumhurbaşkanı
Ben oy veremedim maalesef. Oy verseydim Erdoğan'ı verirdim abi. Verirdim abi. Verirdim abi. Çünkü biz görüyoruz abi. Biz görüyoruz.
Deprem bölgesi için çözümün nedir mesela? Şu an insanlar hala mağdur.
Abi hepsi birlik ve beraber olursa yenerler abi. Bir tek Erdoğan değil. Hepsi beraber olsun abi.
Parti Bakın.
Anlıyorsun.
Bunlar birlik beraberlik olmak Anladın mı?
olmadığı için evet. İlk başta ben evet.
Tayyip diyor ki gel kardeşim, Çık gel kardeşim yanıma de ki bak bizim böyle bir problemimiz var, 13,5 milyon insanımız mağdur olmuş.
Evet.
De ki gel kardeşim ya bırak siyaset yapmaya gidiyor. Gel yanımda bulun diyor ya.
seçim Dolaşıyor Hatay'da.
Gel yanımda.
Onlar
Sen biliyor musun bunu?
ya Adam diyor ki Hala diyor ki
Tayyip gelme mi diyecek? Onlar gitse Tayyip gelme mi diyecek?
Abi işte sorun burada.
İYİ Partisiyle, MHP'lisiyle gelse Cumhurbaşkanı diyecek mi onlara gidin?
Gelmiyorlar, yan yana gelmek istemiyor adamlar.
Abi
Adam bunu
Gelmeyin.
O anlamda demek istemedim.
tek bırakmış. Tayyip diyor ki
Ya kendileri gelmiyor, birlik olmuyor adamlar.
gelmiyor işte, onu da anlatmaya çalışıyor işte.
Allah Allah.
Gelmek istemiyor adamlar.
Onlar vatan gidiyor. Bırak şimdi sen, vatan gidiyor elden.
Ha bunlar Bunlara da malzeme çıkıyor işte. Ha.
Vatan gidecek.
Devlet başarısız oldu diyor. Onu yaptı.
Bırak vatan gidecek.
Konuşacak adamlar işte.
Tayyip Erdoğan ben. Oncuyum ben, kusura bakmayın. Ona söylüyorum buradan bir babalık yapsın. Benim iki oğlum cezaevinde, yasa af veriyordu. Yapsın yani. Bak ben oyumu ona veriyorum.
Tayyip bizim babamız.
Ha.
Tayyip giderse ülke perişanlık.
Ha.
Herkes birbirine girecek.
Evet doğru.
İç savaşlar başlayacak. Ama Tayyip durursa her zaman bu ülke dümdüz gider.
Evet, evet. Evet.
Ama Tayyip olmazsa insanların hali perişanlık. Herkes eline silahları alacak, başlayacak birbirine atmaya.
Evet.
Hani bunu ülke bilsin.
Tabii.
Sanmasın ki başkası gelecek.
Adam her şeyi yaptı be. Yardımlar veriyor, her şeyi veriyor. Daha ne istiyoruz be? Pis topallar.
Herkese yardım ediyor. Sakatına.
Annene bakacağım para.
Herkese, annene bakıyorum.
Ha, ha.
Babana bakacağım para.
Çocuklar cezaevinde para veriyor.
Mecbursun annene bakmaya. Ona bile para.
Ama ben ondan tek ne isteğim var?
Cezaevindeki insanlara bile ters o yani parasız yazıyorsun bakanlar para yolluyor.
Bak güzel annem. Söz verdi çocuklarınız hepiniz bayramda dedi göndereceğim. İnşallah gönder. Oyumu ona vereceğim.
Zaten ona veriyoruz.
Konuşan
Oylar onun.
Bütün çoluk çocuğum.
Türkiye bu. Bak işte
Ha.
Bak.
kapalısı açığı.
Ha. Türkiye.
Kürdü, Lazı, Çerkezi.
Türk.
Dağda da gidiyor.
Müslüman. Bak yüzükler.
Şehirde de geziyor. Konuşan bir Türkiye, Tayyip'in dünyası.
Makara.
Bak bu 20 senede Kürt Kürt
Tabii ya, adam neler yaptı be.
Tayyip olmazsa bu ülke olmaz.
olduğunu söyleyemiyordu. Alevi Alevi olduğunu söyleyemiyordu.
Görmüyor, görmüyor. Tayyip Erdoğan'ı gören yok.
Herkes konuşabiliyor.
Din düşmanları göremiyor.
He?
Din düşmanları göremiyor onları.
Git
Yaşasın Tayyip Baba.
O kadar.
Tayyip Babadan başka yok.
dağda da gezebilirsin, ovada da gezebilirsin.
Gerisi yalan. Onu demiş, bunu demiş hikaye.
Açı, kapalısı, dinlisi, dinsizi, renklisi,
Adam her şeyi yaptı daha ne?
Yenisi, yenisi.
renksizi hepsi burada.
Hani derler yeni geçer, eskisini aratır.
Ben emekli öğretmenim.
Ha.
Bak Yozgat Sarıkaya bak. Bak unutmayın. Bu ülkede demokrasi adına cinayetler yapıldı bakın. Biz Türkiye'de Atatürk ve Cumhuriyeti kurduk ama demokrasisiz yaşıyorduk. Bu ülkede sadece demokrasi savunan 450 kişi profesör zindana atıldı. Tek suçları yasada da Tarık Güryen'in eline verdiler. Sigara söndürdüler Menderes rahmetli. O davaya çıktığında konuşacak hali yoktur. Ve o demokrasiyi bugün biz anıtlaştırdık. Daha dönüş yok. Necip Fazıl ne diyor bak. Zindandan Mehmet'e mektupta. Mehmet Kısakürek onun oğludur. Diyor bak Mehmet'im sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim elbet bizimdir. Gün doğmuş gün batmış ebed bizimdir. Daha bakın bakın. Türkiye'yi eskiye çevirenler boşa hayal ediyor. Daha Türkiye yolunu aldı.
Milyonlarca tonluk gemi gidiyor. Daha boşa onlar. Aha kendinizi yırtın.
Konu seçim mi?
Olmaz olmaz. Ha, hadi Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Ben önce elbisenin içindeki adama bakarım. Tabii ki ben Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan diyorum. İmamoğlu seçimden beri ben herhangi bir hizmetini görmedim. Beyaz Meydanı çalışma faaliyeti vardı. O çalışma faaliyeti de yaklaşık 2 yıl süre zarfında daha da
konuşturuyorlar böyle ya.
Yok ya. Bana ne verdiler?
Kaç para
Ne verdiler? Hesabınıza gelmiyor değil mi? Hesabınıza gelmiyor. He? Hesabınıza mı gelmiyor? Hesabınıza mı gelmiyor?
Bir kilo soğan olmuş.
Ya. Soğanı yapan CHP'dir, CHP'dir.
Evet, Evet.
CHP'dir. Sana belanı versin.
Ayıp. Dur, dur.
Senin belanı versin Allah.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel.
CHP ne zaman başa
geldi?
Gelemezsin.
Değilim bak. Ama ne şey yapayım? Gel abi, gel. Sen konuş.
Boş ver baba.
Kazanacak.
Tamam.
AK Parti gelecek.
Helal olsun, helal olsun.
AK Parti gelecek.
Baba.
Ve gözümüze sokacağız.
Bunlar ana muhalefet. Boş ver baba sen bunları. Sen devam et. Sen boş
Ben devam ediyorum. Ben devam ediyorum. Aynen.
Sen devam et.
Aynen.
Bunlara laf yetiştiremezsin.
Dur abi, abi dur. Abi dur, dur, dur.
Sen devam et.
Dur, dur. Dur abi, dur, abi dur, dur.
Bir de para almış diye.
Ben öncelikle halkımıza sesleniyorum. Bu ülkede yalan söyleyen, ülkeyi kargaşa ortamına sürükleyen CHP'dir. CHP zihniyetine oy vermeyin. Hepinizden rica ediyorum. Ben bütün halkıma bunu en iyi şekilde anlatıyorum. Anlatıyorum ki bakın tramvaylara biniyoruz, metrolara biniyoruz. Bunlar bizim için nimettir. Bunları unutmayın. Yalan üzerine siyaset olmaz. Siyaset demek ben ne söyledim, ağzımdan ne çıktı, ben ne dedim, halk nasıl anladı?
Ekonomi kaldı, ekonomi Ne konuşuyorsun?
Benim dediğim bu. Abi ne ekonomisi ya? Ne ekonomisi? Ne ekonomisi? Ne ekonomisi?
Yalan söylüyorsun. Tamam mı?
Benim dediğim bu.
Siyasette yalan olmazmış.
Ben şu anda önümüzdeki 2 ay sonra ben 19 yaşına gireceğim. Hayatımda ilk defa oy kullanacağım. Ben oyumu yıllardır bu ülkede bir hizmet yapan, yıllardır bu ülkeye bir mesela savunma sanayinde çok büyük gelişmeler oldu. İşte İHA'dır, SİHA'dır bu gibi gelişmelerin ben arkasındayım. Ve benim gibi milletini seven gençler de bunun arkasındadır. Ben eskiden 2018'de ben Küçükçekmece'de oturuyorum ve ben oradan Şeyhli'ye, Sabiha Gökçen Havalimanı'na okula gidiyordum. 3 saatte gidiyordum. Bu şu anda 1,5 saate indi. Yani bu hizmetleri de İstanbul görmüyorsa, Recep Tayyip Erdoğan yaptığı hizmetleri bu İstanbul görmüyorsa yani daha ne anlatalım? Şu anda biz HDP ile ittifak olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiyoruz. Biz HDP ile birlikte olan Millet İttifakı'na oy vermiyoruz. Biz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sonuna kadar da arkasındayız. 18-20 yaş hiç fark etmez. Sürekli hani AK Partiler 60 yaşında falan diyor ya, öyle bir şey yok işte. Biz Cumhurbaşkanı'nın, biz Recep Tayyip Erdoğan.
Z kuşağı varmış demek ki.
İnsanlar Z kuşağı diye kötülüyorlar çocukları ama gerçeklerin farkında olan da birçok Z kuşağına sahip. Bakın bu kadar çocuk ne diyor? Yapılan savunma sanayisinin, onun bunun her şeyin farkında. Ya bir şeylerin farkında olursak zaten kime oy vereceğimizi biliriz. Hani oy kullanmak da değil aslında da şöyle söyleyeyim. Bu kardeşimiz mesela yapılan hizmetlerin farkında. Gayet güzel. Tamam, doğrularını da söyleyelim, yanlışlarını da söyleyelim. Hepimiz hani birbirimizle şey yapalım ama bunu böyle birbirimizle konuşarak. Ya şurada bakıyoruz. Biz normal şartlarda kardeşlikle geçinebilen insanlarız. Ama siyaset konuşuyoruz. Birbirimize işte tokat atmaya çalışıyor. Farklı görüşe sahip oluyoruz, birbirimize saldırıyoruz. Öncelikle bunu yenmemiz lazım. Sonra da bu kardeşim gibi aslında gerçekleri gören kişilere sahip çıkmamız lazım. Başka bir şeye ihtiyacımız yok bizim.
20 sene sonra yapılanlar hep bunlara kalacak işte. 20 sene önce nasıl bizden önce yapılmayanlar vardı? Bize kaldı. Şimdi 20 sene sonra da Allah'ın izniyle Allah uzun ömür verirse bu böyle
Kesinlikle öyle.
Bir şey daha söyleyeyim.
kardeşlerimize kalacak. Bir de Z kuşağı diye bir şey yoktur kardeşim.
Bir şey daha söyleyeyim.
Bu Z kuşağına
Ekrem İmamoğlu şu anda kendi başlayıp kendi bitirdi. Hiçbir metro yok. Dünyada şu an diyor ya 10 tane metro aynı anda yapan tek şehir diye.
ya biz oraları geçtik.
Onların en az 6 tanesini şu anda biz başlattığımız projeler, kalan 4 tanesi de kendi şu anda bitiremediği projeler. Şu anda Sultanbeyli'de metro yapılıyor. Yıllardır metro yapılıyor. Hiçbir 6 senedir orada hala bitmedi o metro.
Ya bu adam başlı başına kurnaz bir adam ya.
Onu da söyleyeyim yani.
Adama soruyorlar. Diyorlar ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kalkındırmak için ne yapacaksınız diyorlar. Kasasına bereket getireceğiz diyor ya. Bu adam siyaset yapmayı bile bilmiyor.
Bir de Bir de ben bir şey daha
Kurnaz bir adam.
Çok güzel Cumhurbaşkanımız var.
diyeceğim.
Hiç kaybetmeyelim onu. Yoluna devam etsin. Yanlışlığından kaybetmeyelim. Çalışıyor. En azından hiçbir şey görmeyen Sarayburnu'na gelen gemiyi görsün.
Daha bir şey diyeceğim. Daha bir şey diyeceğim.